Hepinize selamlar arkadaşlar. Evet, burası benim yeni evim ve şöyle de ekipmanlarım var. Bunları şimdi giymeyeceğim de bir e, kahveye giderim. Olta, balık da tutmayacağım abi. Bir kahvehaneye gideyim şöyle. E, şöyle de güzel ev yaptık abi. Şöyle on numarada bir televizyon var. Biraz televizyon izlemek istiyorum gerçekten. Çok güzel bir televizyon.
Bak camları kırıyor. Helal. Çabuk zırh verelim.
Evet arkadaşlar, televizyonumuzu da izledik abi. Şöyle hemen kahvehaneye gidelim. Yani evim ben güzel olduğunu düşünüyorum açıkçası abi. Şurada oğlum bunlar ne lan, balıklar, neyse. Şöyle gidelim. Köyün yolu biraz kötü ama şöyle su birikintileri falan var. Olsun abi. Şimdi buraya gireyim de. Ulan Hüseyin abi yokmuş, neyse. Çay bir T L köy kahvehanesi ha. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Burada masa vardı, sen mi indirdin ya?
Yok kardeşim, burada hiçbir şey yok da böyle halı vardı.
Allah Allah. Neyse, Hüseyin abi gelmedi mi?
Yok ya, burası sabahtan beri boş. Ben de birilerini bekliyorum.
Allah Allah. Ulan köyde de neyse herkes. Sen sen neredesin? Ben seni ilk defa görüyorum. Sen kimsin?
Ya ben gezginim ya, ben geziyorum böyle köylere.
Gezginsin ha, iyi peki. Ben biraz acıklıydım da çay da bitmiş galiba. Şurada gösteriyor. Şu çorbadan falan alırım ben Hüseyin abiye sonra parasını veririm. Zaten çok samimiyiz. Heh. Mantar güveç abi, bura hakikaten güzel yapıyor bu işi. Sen ama hiç görmedim ben seni. Neyse güzel. Tanıştığıma memnun oldum. Benim ismim Mert. Senin ismin ne?
Benimki de Emir, ben de memnun oldum.
İyi, ne güzel.
Allah.
Lan bayağı sağanak başladı ya.
Gök nasıl gürlüyor görüyor musun?
Evet evet. Ya işte öyle, bizim de öyle bir işe girdiydik böyle, o da battı, ortada kaldıydık ama bir sonunda parayı bulduk yani. Allah'a şükürler olsun. Öyle bir şeylerimiz oldu.
Evet. Neyse benim çok fena işim var. Benim hemen gitmem lazım. Hava da kararıyor.
Nereye gidiyorsun ya? Ha, lan yağmurda nereye gidiyorsun?
Boş ver sen ya, benim işim çıktı. Gitmem lazım benim.
La bu nereye gidiyor ya? Allah Allah. Ulan bu köyden dışarı çıkıyor. Allah Allah. Nereye gidiyor acaba ya? Lan yoksa benim eve mi gidiyor la bu? Şu yağmurda nereye gidiyor abi? Allah Allah.
Aha. Galiba bu ev onun, bu ev onun olmalı. Önce bir eşyalarına bakayım da sonra bir trollümüzü yaparız. Burada bir televizyonu varmış. Bayağı da güzelmiş ha. Dev ekran. Neyse ben bir eşyalarına bakayım bunun. Önce şu sola bakayım. Oha! Oha! üç stek elmas buldum. Huhu. Diğerinde ne var acaba? Bu çok zengin birine benziyor.
Oo, elmas zırh buldum. Bir de elmas kılıcım var. Neyse şimdi şunları da alayım. Ben hemen trollüme geçeyim. Ha, ha, kaç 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 kaç. Geliyor.
Abi oğlum ne oluyor lan? Yağmur da kesildi. A lan. Abi. Abi olamaz. Lan. Oha. Oğlum bu ne lan? Ya abi. Abi. Kapımı açamıyorum. Kapımın derdindeyim. Bir dakika. Abi meşale geldi. Bu ne oğlum? Lan. Benim yattığım yer şurası mı? Oha ev çok lan. Bir dakika dur dur dur. Canımı riske atıyorum. Lan olta var, olta var burada. Abi bu bunu resmen biri yapmış olmalı oğlum. Bütün emeklerim boşa gitti abi. Bu sandıkta hiçbir şey yok abi ya. Şuna bak ya lan. Abi ne kadar kötü ya. Ulan ben burada yanmaya razıyım. Şu işe bak ya. Oha. Abi evim gitti resmen ya. Ulan oğlum alabildiğimi alayım da. Şuna bak ya. Bütün elmaslarım gitti oğlum. Bu ne ya? Şuna aa, ulan oğlum. Aa. Aa. Oğlum çok kötü ya. Çok kötü ya.
Onu çok güzel trolledim ve çok komik oldu oğlum. Neyse trolleyecek başka birini bulayım ben.
Evet arkadaşlar ya şu köyden bir eve taşınayım artık. Bilemiyorum yani kimin yaptığını da bilememek de çok üzüyor abi. Gerçi bu da birinin, şimdi ben en iyisi tekrardan bir ev yapayım. Fakat abi bunu yapanı bulursam ben çok troll bir ev yapacağım. Ulan. Ulan şu Dan. Selamun aleyküm.
Oo, aleykümselam, hoş geldin.
Se hoş bulduk. Sen elmas setle değil miydin?
Yok canım, ne elmas seti, benim sadece kıyafetim benziyor.
Ulan peki tamam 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 öyle olsun. Ulan senle ne zaman şu kahveye otursak yağmur yağıyor. Sen çok garip bir insansın da neyse tamam. Bak lan oğlum çakal.
Vallahi.
Neyse neyse ben, hadi benim de işim çıktı. Ben benim de işim çıktı tamam mı hadi. Ulan
Hadi iyi akşamlar.
iyi akşamlar arkadaşlar, ben buna öyle bir troll ev yapacağım ki bu var ya dünyanın dibine düşecek abi. Şuradakileri toplayayım da aç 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 durmayayım. Evet arkadaşlar bayağı uğraştım, böyle madene indim, redstone buldum abi. Böyle bir sistem yaptım. En sonunda şöyle de odunlarla da abi bu sistemimizi pekiştireceğiz. Bu sistem hani böyle bir sistem arkadaşlar. Bunu da e, yapabilirsiniz yani. Siz de arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz ama iyi arkadaşlarınızı trollemeyin abi. Böyle, böyle kötülük yapan hani harbiden Ee, emekleri çalan lan, evimi yakmak nedir ya? Vallahi çok sinirlendim abi ona. Ben de böyle troll bir ev yapacağım arkadaşlar. Troll bir ev yapıp da e, eski envanterlerime de kavuşurum, kavuşacağımı düşünüyorum abi. Bu ev tamamen troll. İçinde yaşamak için değil, böyle ve basit bir şeymiş gibi. Ona lanse edip abi burada. Heh. Abi evet. Sanki ben ev yapıyormuşum gibi gözükecek böyle, aa, ev diyecek. O da gayet de güzel. Buna kanacak abi. Hemen şöyle de yapalım. Bunları da buraya koyalım abi. Ben şu oltayı alayım, ne olur ne olmaz. Şöyle de onun tuzakta e, düşmesini bekleyeyim abi. Müthiş bir tuzak oldu, hadi bakalım.
Aha. Bir ev daha buldum. Bu evi de aynı diğeri gibi trolleyebilirim. Ama önce içinde ne var bir bakmalıyım. Tabii burada da bir sandık varmış. Ha, odun falan var. Değersiz eşyalar. Bir de buraya... Ha? Buraya basınca kapı açılıyor galiba. Lan! Aa!
Evet arkadaşlar, elmas setime falan kavuştum. Yani gerçekten de adalet yerini buldu abi. Ben bunları çalıştım, çabaladım. Abi adam evimi yaktıydı. Çok kötü oldu yani. Gerçekten çok üzücü olmuştu. Şimdi arkadaşlar ben onu trollerken ama çok eğlendim. Yani siz eğlendiniz mi bilmiyorum. Siz de umarım eğlenmişsinizdir. Arkadaşlar benim şöyle bir ee, parkurda bir troll evim var. Onu göstermek istiyorum arkadaşlar size. Bir de orada trolleyeceğim. Evet abi, benim troll evim ee, şuranın yukarısında. Hani ev gibi değil ama direkt troll düzenek ve süper yani gerçekten. Evet baya oğlum siz kimsiniz lan? Bunları arada görüyordum da şöyle bir şey yaptım abi. Bakın. Şimdi buraya gelecek ulan diyecek, parayı buldum diyecek. Ben şuraya bir düzenek kurdum arkadaşlar. Orada şaltere bastığım an buradan birden kapı çıkacak. Ve buranın içinde de zaten hiçbir şey yok. Öyle mal gibi kalacak abi. Sonra onu hapis edeceğim. O da burada kalacak. Evet arkadaşlar bu arada aa, aa lan aşağı düşerseniz yanarım dedim. Aa lan kendim yandım. Ulan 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 ulan. Aa yanlış tuşa basmışım. Eğilme tuşuna basacağıma koşma tuşuna basmışım lan. Yanıyorum cayır cayır ya. Allah'tan elmas setliyim abi, şuna bak.
Oo, buraya baksana ya. Merdiven döşemiş buraya adam. Neyse şurada çok değerli madenler var. Bak altın buldum. Alayım birazcık da. Bu da güzel troll olur. Baksana merdivenleri bozuyorum. Altınlarım oldu sonunda. Şöyle oh. Neyse. Oo, burada da altın varmış. Ha. Goblinler geliyor. Kaç.
Evet abi, içeri gördü, gördüm. İçeri gördü. Lan içeri girdiğini gördüm. Hemen basıyorum abi, çok iyi.
Oho, şu elmas bloklarına bak. Galiba sandıklar elmas dolu. Hoglin'den kaçayım diye bulduğum yere bak. Ha? E buralar boş.
Hadi üç, iki, bir.
E bunlar hala boş ya. Neyse hiç olmazsa şunları alayım. Ha, bir tane şuradan kırayım da gideyim ben. Lan. Burada hapis kaldım. Bana yardım eder misin? Hayır, yapma bunu. Beni burada bırakma. Ölürüm.
Evet arkadaşlar, bu e, videodan da umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Sizler için e, çok yaklaşık üç saat sürdü bu videonun e, hazırlanma amacı. Daha montajlayacağım falan. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Abone olmayı unutabilirsiniz. Mutlu olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.
Görüşürüz.